Gel.
Beni çağırmışsınız komiserim.
Evet. Yaklaş.
Yaklaştım komiserim.
Celal Uzuntaş. Senin hakkında duyduğum şeyler beni derinden etkiledi. Duyduğum şeyler ise senin benim hakkımda söylediğin şeyler.
Ne gibi şeyler komiserim?
Bak oğlum, ben bu mesleğe yıllarımı verdim. Bu ekibi dişimle tırnağımla yetiştirdim. Hepsini de besleyip başlarına seni verdim. Seni. Sen bir komiser yardımcısı olarak kendi ekibinin başında olan bir komiser hakkında, Baran komiser hakkında mafya çetesi yönetiyor gibi emniyet timi yönetiyor demişsin. Bu cesareti nereden buluyorsun? Şimdi usul usul anlat bakalım.
Komiserim ben öyle demek istemedim.
Demek istemedin ne? Ulan bari inkar et. Demedim de. İftira de. Bu sözler senin bok çuvalı ağzından çıktıysa daha ne demek isteyeceksin? Açıkla lan! Açıkla ama tüm işleri bana yaptırıyor. Sonra sadece altına imza atıyor derken ne demek istedin? Onunla beraber açıkla.
Komiserim.
Ne?
Komiserim şunu söyle.
Ne dur ulan?
Tüm söylediklerimin arkasındayım komiserim.
Ne? Terbiyesize bak. Tüm söylediklerinin arkasındaymış. Buzulların nesinin arkasındasın?
Komiserim ben Yüce Emniyet Teşkilatımızın zat-ı muhteremenize muhtemelen yüklemiş olduğu yüce affınıza sığınarak bir naçizane bir eleştiri.
Kes ulan edebiyatı. Eleştiri adamın yüzüne karşı yapılır. O da yerse. Kendinizi geliştirmek için, özgüveniniz gelişsin diye size tecrübe aşılıyorum. Sorumluluk veriyorum. Karşısında mahalle karısı gibi dedikodu. Demek öyle. Komiser yardımcısı Celal Uzuntaş. Bundan sonra hiçbir kararı sana bırakmıyorum. Hadi bakalım. Öyle göze, böyle çapak. Getir bakalım o son dosyayı bana.
Al ulan dosyanı. Ne yapacaksan yap dosyanı. Bir de seninle mi uğraşacağım lan ben? He? Hem o kadar işle uğraşayım. Ekibi toplayayım. Olayların peşine düşeyim. Araştırayım. Çıkarayım hepsini. Altına bir imza atmakla komiser mi olacaksın? Ben buraya çalışmaya mı geliyorum? Senin besmelesiz sofraya oturan yörük çocuğu misali doymayan egonu tatmin etmeye mi? Bir de böyle mafya babası gibi havalar, bir şeyler. Sanırsın Polat Alemdar. Koskoca emniyet teşkilatının karakoluna kendisine ofis yaptırmış. Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Bütün bu yaptıklarının hesabını sordurtacağım sana. Bütün bu yaptıklarının hesabını sordurtacağım. Ama önce şu attığın iki tokadın hesabı. Sen gel bakayım böyle. Buyurun komiserim.
Çalıntı araç. Araç sahibi Tayfun Genç. Ama ifadelerde öyle söylemiyor.
Neden araç benim değil demiş?
Sıradan bir noter hatası olarak düşünüyoruz komiserim.
Kiminle?
Ne?
Kiminle düşünüyorsun geri zekalı?
Ha. Bizim Metin'le komiserim.
Kim lan bu Metin?
Çocukluk arkadaşım. Hep polis olmak istedi ancak okuyamadı. Yeteneğine çok güvendiğim bir arkadaşım. Çok iyi analiz yapar. Olayları çözümler.
Metin'miş. Teşkilatın operasyon bilgilerini dışarı sızdırmaktan işlem mi yapayım illa? Metin falan yok artık. Hem öyle düşününce öyle mi oluyor? Çalıntı araç, aksi yönde beyan. Sen bunu en kısa zamanda hazırla, organize şubeye teslim et.
Emredersiniz komiserim.
Hatta dur, bu dosyayı teslim edeceğim de yanıma gel. Sana bir geçici görevlendirme yazdırayım ben. Dosyayla beraber git oralarda da arkasından atıp tuttun komiserin kıymetini anla. Burada havaya racon kesmekle olmuyor bu işler.
Ama komiserim.
Ne aması lan?
Peki komiserim.
He, sanma ki gidince benden kurtulacaksın. Oradaki her hareketini, her görevini bana bildireceksin. An ve an. Takip edeceğim oğlum seni.
Emredersiniz komiserim.
Hadi çekil şimdi.